Sizlere bugün siyasetin bir zenginleşme aracı olup olmadığından bahsedeceğim. Siyaset topluma hizmet etmenin bir aracıdır. Halbuki geçirdiğimiz süreçler siyasetin başka tarafa evrildiğini göstermektedir. Şahıslar bir partiye girdikten sonra partilerin genel ve yerel iktidar imkanlarından faydalanmak için arayışlara geçiyorlar. Hatta bu partiler üzerinden elde edilen makamlarla hem şahsi çıkar hem çevresel çıkar oluşturmak için gruplar oluşturuyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geçmiş iktidarları döneminde 3-4 tane bakan bulundukları makamları kullanarak belli rüşvet aldıkları ifadelendirildi. Bu ifadelendirmeler neticesinde bu bakanlar yargılanmadan siyasetin dışına itildiler. Ve bunlardan birisi daha sonra bir ülkeye büyükelçi olarak atandı. Yine Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde son zamanlarda medyaya düşen bir gencin çok kısa zaman içerisinde birdenbire zenginleşmesi, parti üzerinden elde ettiği imkanlarla lüks ve şatafat içerisinde yaşaması yine yakın zaman örneklerinden birisidir. Bunun geçmiş dönemlerine baktığımızda, geçmiş dönemlerde de buna benzer insanlar partiler üzerinden çeşitli imkanlar elde etmişlerdi. Halbuki biraz evvel de söylediğim gibi siyaset şahsi çıkar gözetilmeden, çevresel çıkar gözetilmeden yapılan bir işti. Bu durum siyaseti otomatik olarak siyasetle ticareti iç içe bir hale soktu. Her dönemde ticaret, siyaset, finans bir ilişki içinde olmuştur. Ama bu dönem kadar iç içe olduğu bir başka dönem çok fazla görülmemiştir. Buradan şuraya rahatlıkla gelebiliriz. Batı ülkelerine baktığımızda, Batı ülkelerinde insanlar ticaret, siyaset ve finans işi yaparken buradan siyasete doğru evrildiklerinde, siyasette geldikleri görevlerde o insanlara kanunlarla belli sınırlamalar getirilir. Türkiye'de de bu sınırlamalar vardı. Ve bu sınırlamalar olmasına rağmen geçmiş dönemde yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili yapılan bir şahıs Hakan Şükür bir taraftan milletvekili olduğu zaman diğer taraftan TRT'de spor programları sunmaya başlamış, farklı farklı gelirler elde etmeye başlamıştır. Şimdi buradan nereye gelmeye çalışıyorum? Şuraya gelmeye çalışıyorum. Siyaset yapan bir kişi geçmiş dönemde hangi işi yaparsa yapsın o işten kendisini muaf tutmak zorundadır.
Geldiği makamları nüfus ticareti yapmadan topluma hizmet aracı olarak kullanmalıdır. Bunu önümüzdeki zaman dilimleri inşallah bizler bunları daha iyi bir şekilde göreceğimiz günlerin geleceğini düşünüyorum. Hep söyleyerek geliyorum. Ticaret bugünlerde o hale geldi ki, birbirleriyle o kadar iç içe geldi ki siyasetçi iş adamı figürleri ortaya çıkmaya başladı. Biliyorsunuz ki Avrupa siyasetinde siyasetçi iş adamı figürü daha ziyadesiyle İtalyan siyasetinde vardı. Bu siyaset ve ticaret ilişkisinin sonu orada temiz eller operasyonlarına kadar gitti. Türkiye'de hep söyleyerek geliyoruz. Ticaret neredeyse siyaseti bir aracı kurum gibi kullanmaya başladı. Bunun için eski bir siyasetçinin söylediği bir cümleyle sözlerimi tamamlayayım. Siyasetçisi zengin olan toplumlarda halk fakir olur. Halkı zengin olan toplumlarda siyasetçi fakir olur.